Herkese selam arkadaşlar. Güzel bir pazar gününden sizlere merhaba. Şimdi salonumu biliyorsunuz. E, videosunu çekmiştim değişiklik yaparken. Fakat o kadar çok yorum geldi ki değişikliklerle ilgili, eski halinin daha güzel olduğuyla ilgili, özellikle şu koltuklarla ilgili. Şimdi ben de, e, yine aynı zamanda da şu masayı buraya koymuştum arkadaşlar. Çiçekler için çok güzel bir yer oldu ama ben bu masayı kullanamıyorum maalesef, üstüne çok fazla çiçek olduğu için yemek yerken çok zorlanıyoruz. Bunları kaldırmam, tekrar yerine koymam falan gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili birkaç değişiklik planım var. İlk olarak deneyeceğimizde masayı şuradan şuraya alacağım. Aynanın önünde olacak. Burasını böyle bir yemek odası gibi ayrıca yemek kısmı olarak düşünüyorum. Ama bakalım yani bu koltuğu ileri çekmek odayı çok küçültür mü, nasıl olur falan onlara bir bakmamız gerekiyor. Yine bu tekli koltukları da camın önüne alacağım. Şu sehpalara koyacağım çiçekleri daha önce olduğu gibi. Hem o sehpaları çok kullanmıyoruz. O yüzden kaldırıp indirmek sorun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi birazdan başlayacağız. Size odamı çekeyim. Son halini görün. Sonraki değişikliğe bakacağız. Şurası niye böyle derseniz arkadaşlar, burada uyuyan bir kedim var. Şu an bu şekilde odamız. En son şu tüllerim için de şöyle ışık vurduğu için çok gözükmüyor ama siyah gold tutmalı, tutmalıkları almıştım. Şu anki hali böyle arkadaşlar. Sizi <laughs> şöyle e, berjerlerden kurtaracağım. Onlarla ilgili çok yorum almıştım çünkü. Bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar. Bugünlük değişimimiz de bitti. Şöyle size göstereyim. Şimdi ilk baştaki hali gibi yapamıyoruz. Çünkü ilk başta şuradaki e, komedi... Şunun adı neydi? Adını unuttum.
Hangisi?
Şu. <laughs> İlk başta o şuradaydı. Onun önünde masa vardı ama üzerinde televizyon olmadığı için onu orada ko- e, konsol heh, konumlandırabiliyorduk. Ama şu an üzerinde televizyon olduğu için aynanın önüne de televizyon koyamayacağımız için konsolu buraya koyamadık. Direkt yemek masasını koyduk arkadaşlar. Şöyle size e, diğer kısımları da göstereceğim. Yine e, lambader yerinde. Şuraya, burası bir ölü alan oluşturdu. O yüzden oraya şu fil ayağı seh-, e, vazomu koydum.
Şu yani şöyle kapıdan girdiğimizde girişi göstereyim. Çok göze çarpmıyor ama biraz buradan baktığımızda biçimsiz durdu mu durdu. Belki de bizim gözümüz alışmadı henüz. Ama burasında hem burayı e, yemek masası kısmını ayırmış olduk. Hem de e, misafir odası kısmına, oturma alanını ayırmış olduk. İki üçlü şöyle, iki berjerleri de bu şekilde koyduk. Sehpaların üzerine de çiçeklerimi dizdim arkadaşlar. Çünkü onların güneş alması gerekiyor. Farklı bir alana alamıyorum. Güneş seven bitkiler olduğu için ama bence de böyle e, gayet güzel görünüyor. Bu tarafa da e, diğer çiçeğimi koydum. Burada da iki çiçeğim var. Bunlar çok e, güneş sevmedikleri için sorun olmuyor. Yine televizyonumuz da aynı konumunda biraz daha ileri iterek devam ediyor. Şöyle baktığımızda genel olarak bence çok güzel oldu. Yani yine beğenmezsek yine değiştiririz. Siz de mutlaka yorumlarınızı zaten yazın arkadaşlar. Bana da fikir olmuş oluyor. Böyle de görmüş olduk. Böyle yapın diyen çok arkadaşım vardı. Onlar da görmüş oldular. Şimdi bir sonraki değişikliği oturma odamızda yapacağız. L koltuklu odayla e, koltuk takımı olan odayı değiştireceğiz. Onun videosunu da e, ilerleyen günlerde paylaşmış olacağım sizlerle. Misafir odamızın değişikliği son buldu arkadaşlar. Kanalıma beğen- abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum son haliyle ilgili. Hoşçakalın, görüşmek üzere.